Edebiyat Dünyası'na hoş geldiniz. Programımız Ne Var Ne Yok bölümüyle başlıyor. Hemen ardından Mahvil'le devam ediyoruz.
bin dokuz yüz seksen beş yılında Kültür Bakanlığı'nın teşvik ve desteğiyle kurulan Türk Kültürüne Hizmet Vakfı, milli kültürümüzün korunması, geliştirilmesiyle iç ve dış dünyaya tanıtılmasını amaçlıyor. Bu bağlamda yayınlar, restorasyonlar, geleneksel Türk sanatları atölyeleri gibi faaliyetler yapılıyor. Vakıf, son zamanlarda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına armağan olması maksadıyla birçok sahada yaptığı bilimsel yayınlarla adından söz ettiriyor. Alanında uzman akademisyenler tarafından yazılan edebiyat, dil ve tarih sahalarında birçok eser okurlarıyla buluştu. Önemli kültür adamlarımızın biyografileri ve on iki ciltlik Türk Dünyası Kültür Atlası ise raflardaki yerini aldı. Ayrıca mozaik, keçe ve seramik gibi geleneksel Türk sanatları alanında eserler de mevcut. Edebiyat araştırmacıları için de Türk halk hikayeleri, destanları, masalları, efsaneler, ninniler ve manileri Türk dünyasının dört bir yanındaki araştırmacıların ilgisine sunuluyor. Sultanahmet'te yer alan Vakıf Merkezi ve Cafer Ağa Medresesi ile Türk Kültürüne Hizmet Vakfı, milli kültürümüze gönül verenlerin uğrak noktası olmaya devam ediyor.
Edebiyat Dünyası Mahvil bölümüyle devam ediyor. Konuğumuz şair, yazar, akademisyen Oktay Taftalı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhaba.
Birden fazla şapkanız var ama biz bugün ikisine odaklanalım.
Evet.
Şiir de öncelikli olsun istedik. Ama felsefeden de kaçamayacağız.
Tabii ki.
Şiirinizle de bağlantılı olduğu için, hayatınızın da orta yerinde olduğu için. Ee, hemen şiirle başlamak istiyorum.
Buyurun, tabii.
Şimdi siz e, seksen kuşağı şairleri olarak e, tanımlanıyorsunuz. Bu tanıma hani itiraz olur olmaz, onu ben pratik olsun diye böyle bir giriş yaptım.
Evet.
E, ortak bir manifestonuz da yok. Bir arkadaş grubusunuz diyelim. E, on iki Eylül'den sonra belki de organik bir şekilde doğal yollardan bir araya geldiniz bazı motivasyonlarla.
Evet. Evet.
Bu, bunu, bu motivasyonun temelinde şiir var, Türkiye var, memleket meselesi var.
Evet.
Ee, Adnan Özer, İhsan Deniz, Mehmet Ocaktan, Tuğrul Tanyol, e, böyle aklımıza hemen Beyazıt,
Evet. Mehmet Müfit, tabii.
e, Cafer Turaç var.
Cafer Turaç, evet.
Nasıl oldu? Sizi bir araya neler getirdi? O süreci sizden dinleyelim mi?
Ee, tabii edebiyatta ve sanatta kuşaklar e, bir sosyolojik maddi süreç üzerinden gerçekleşebiliyor. Yani biz hadi üç arkadaş bir araya gelelim de bir kuşak olalım dediğiniz zaman öyle bir kuşak oluşmuyor. Biz bir araya geldiğimizde bir kuşak olacağız, olmayacağız diye de bir herhangi bir bilgimiz ya da öyle bir tasarımımız yoktu. Ama Türkiye'de malumunuz her on yılda bir gerçekleşen o döneme özgü darbeler aynı zamanda sosyolojik kırılmalara yol açıyordu. Yani askeri darbenin sonrası özellikle toplumun duyarlı kesimlerinde, yani gençlik, o zaman ben yani on iki Eylül olduğu zaman yirmi üç yaşındaydım. Ve ülkenin içinde bulunduğu genel sosyolojik çalkantı sizi belli korkular, tedirginlikler ya da belli kaygılar bakımından toplumun diğer kesimlerinden daha fazla etkiliyor. Yani genç olmanın duyarlılığı dolayısıyla. Ve o çerçeve içerisinde e, biz bir grup genç İstanbul'da Edebiyat Fakültesi camiası, Beyazıt, Sirkeci, son dönemi Meserret Otel'in Meserret Pastanesi, Arkeoloji Müzesi'nin bahçesi ve Sultanahmet Meydanı. Yani buralar aynı zamanda edebiyata, Türk edebiyatının geleneğine eklemlenme bakımından e, coğrafi olarak da, yani yere, yer olarak da e, uygun olan bir yerdi, bir ortamdı ve orada maddi şartların getirisi olarak bir araya geldik. Hadi bir manifesto falan diye bir derdimiz yoktu ama ülkenin içinde bulunduğu sıkıntılı durum genç olarak bizi zaten çok rahatsız ediyordu. Ve deyim yerindeyse şiir o dönemin gençlik üzerinde ya da bizim üzerimizdeki paranoyasını tedavi eden bir role sahipti. Yani biz o dönemin gençleri birbirimize ve birbirimizin şiirine tutunarak belki kendimizi tedavi etme imkanı bulduk. Ve işte sözünü ettiğim yerlerde, bölgelerde, yani Çınaraltı, işte Arkeoloji Müzesi'nin bahçesi, Çorlu Ali Paşa Medresesi, buralarda bizim işimiz olsa da olmasa da, konuşacak meselemiz olsa da olmasa da bir araya gelir ve şiir konuşurduk. Başka da bir ortak noktamız yok. Yani bir kork, gençliğin verdiği duyarlılık sonucu içinde bulunduğumuz korkular, kaygılar var. Askeri bir darbenin ertesinde. Bir de şunu söylemeden geçmeyeyim. Ee, edebiyatta seksen kuşağı siyaseten yetmiş sekiz kuşağına tekabül eder bizde. Ve bir de bu bir araya gelen seksen kuşağı olarak adlandırılan arkadaşların ortak özelliği şuydu. Bizden bir önceki politize olmuş dönemin slogan şiirinin dışında Şiiri hakikaten olması gereken mecraya taşımak. Yani onun söz değerini ve imge değerini toplumu tedavi eden, en başta şairin kendisini tedavi eden unsurunu yeniden ikame etmek. Amaç buydu. Yani biz bir yerlere mesaj vermek, bir takım sanatın ya da şiirin kendi şiir olmaklığının ötesinde misyonlar üzerinden kendisini ifade etmesi anlayışına karşı olan bir grup insan bir araya geldik. Dolayısıyla burada da problem ikiye ayrılıyor ya da çevre ikiye ayrılıyor. Bir, seksenlerde şiir yazanlar, bir de seksen kuşağı olarak adlandırırlar, adlandırılanlar. Bunların ikisini birbirine karıştırmamak lazım. Yani seksenlerde bizden başka çok şiir, güzel şiirler yazan, Ankara'da, şurada, burada, Türkiye'nin değişik yörelerinde, İzmir'de çok değerli arkadaşlarımız da var. O ayrı. Ama bizi bir araya getiren şey şiirin şiir olma özelliğine geri kazandırılması. Çünkü bir önceki dönemde ülkenin aşırı politize olması ve politik kamplardan oluşması sonucunda şiir, şiir olmaktan öte başka misyonlara hizmet etmekte ya da başka misyonlarla yüklenmişti. Biz şiiri olması gereken mecraya taşıma kaygısından yola çıktık. Ortak noktamız buydu. Bunu bir manifesto olarak dile getirmedik ama bütün tartışmalarımızın odağında olan buydu. İyi şiir ve şiir olarak şiir. Herhangi bir başka arayıcı, bir başka taşıyıcı işlevinde e, rol alan bir şiir olarak değil. Şiirin kendisi olarak.
Saf, saf edebiyat diyebileceğimiz bir araya.
Saf edebiyat bir mümkün müdür? Ne kadar mümkündür? O ayrı tartışma. Olabildi mi? O ayrı tartışma ama hani sanatın ereği kendi içindedir. Aristoteles'ten beri bildiğimiz bir şey, bir öğreti bu. Siz şiiri şiir olduğu için okursunuz. Eğer başka bir pratik, pragmatik amaç uğruna o metin kaleme alınmışsa onun şiir olması şart değil ki. Oturursunuz bir reklam metni yazabilirsiniz. Oturursunuz bir gazete makalesi yazabilirsiniz. Akademik bir makale, tabii ki akademik bir makale yazabilirsiniz.
El ilanı, broşür.
Eleştiri yazabilirsiniz, deneme yazabilirsiniz. Yani siyaseti de yazabilirsiniz, sosyolojiyi de yazabilirsiniz. Bireysel e, sıkıntılarınızı da yazabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa bunlar ama eleştiri olarak, deneme olarak ya da akademik bilimsel çalışma olarak yazım, yani elinizi tutan kimse yok, yazabilirsiniz. Ama şiirin şiir olarak yazılması. Çünkü şiir başka sanatlarda olmayan bir özelliğe sahip. Kendisi olmak dışında bir niteliğe taşıdığınız zaman şiir şiir olmaktan çıkar. Bunu bütün sanatlar için söyleyemezsiniz belki ama şiir böyledir.
Biraz daha özel bir soru sorayım. Yani özelden kastım sizin şiirinize özel olarak. Şimdi e, Sivil Aşk Yoktur doksanların sonunda yayınlandı.
Evet, doksan dokuz.
Sizin toplu e, şiirleriniz.
O, o, o kitapta mesela siz felsefecisiniz, oraya geleceğiz ayrıca.
Evet.
Ama felsefeden ziyade, felsefeden farklı olarak bir de e, sizin kitaplarınız, şiirlerinizde benim fark ettim, belki de yanılıyorumdur, tarihe ve coğrafyaya çok fazla referans var. Siz tarihi ve coğrafyayı seviyorsunuz. Ve bunu şiirde de e, benim aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum. Çünkü o kitabınızı ben okuduğumda onu hissetmiştim.
Evet.
Bu, bunun nedeni nedir? Yani siz neden şiire, ta, şiirinizde tarihi ve coğrafyayı bu kadar çok seviyorsunuz?
Aslında ona seviyor, se, tabii ki seviyorum ayrı ama tarih ve coğrafyayla dertleniyorum. Böyle ifade edersek belki daha doğru olur.
Daha doğru olacak.
Yani coğrafya dediğimiz, yani benim coğrafyam, benim memleketim, ben işte on beş yaşından ya da on altı yaşından beri ben bu memleketle dertliyim ve bunu tedavi edemedim. Yani tedavi olacağını da zannetmiyorum. Bu ülke ve bu ülkenin tarihi ve kendisi ve insanı ve sokakta yaşayanı ve gündelik hayatı da başta olmak üzere benim derdimdir. Yani ben memleketiyle dertli bir insanım. Ve e, bu derdin hem şiirime hem de tabii ki felsefe, yani bütün yazın uğraşıma, öyle söyleyelim. Bütün yazın uğraşıma yansıması kaçınılmaz. Çünkü benim yazı faaliyetinden anladığım insanın derdidir. Derdi olmayanın yazısı olmaz. Yani bu illa sanat anlamında yazı olmak zorunda da değil ya da sanat olmak zorunda da değil. İfade diyelim. Yani batılı deyimle ekspresyon, ifadenin bir derdi olması gerekir. Ve o dert benim için meşruiyet anlamında memleket derdidir. Yani onun dışında tabii ki başka dertleriniz de olabilir. Yani gündelik hayata dair şu bu ama e, memleket derdi en meşru derttir. Ve benim şiirim bütün yazın hayatım onun üzerinde yükselmiştir.
Tarih de aşağı yukarı demek bu bağlama oturuyor.
Tabii ki.
Yani çünkü resmi bir tarihten veyahut da tarihin çok beylik olaylarından bahsetmiyoruz sizin şiirinizde.
Tabii ki.
Daha böyle alternatif tarih diyebileceğimiz ya da gerçek tarih. Ya bu resmi tarihin dışındaki bir takım isimlere referans veriyorsunuz. Yani padişahlara değil de mesela hani başka hikayelere.
Başka hikayeler ve o tarihi şöyle, halkın tarihi diyelim, folklor değil. Folklor değil ama halkın yaşadığı menkibe düzeyinde çocukluğumuzdan beri biliyorsunuz Anadolu'da bir evde üç dört tane kitap bulunur. Yani işte mübarek kitap, Kelam-ı Kadim, bir ilmihal kitabı bulunur, bir Kara Davut bulunur, bir de işte Cönk hikayeleri falan bulunur.
Hazreti Ali'nin cekleri.
Hazreti Ali'nin hikayeleri. Bu dört <laughs> tane kitap, hani yanına beş, beşinci bir iki bir tesadüfen belki gazetelerin kuponla dağıttığı bir kitap da olabilir beşincisi ama ama bu dört kitap dört yüz yıl belki bu toprakları ayakta tutmaya yetmiştir. Yani e, o hikaye, oradaki hikaye e, bütün diğer metinlerin çıkış noktası olabilir. Yani hani işte hukukta bir ülkenin nasıl bir anayasası vardır? Sizin üzerinizde yüksel yaşadığınız coğrafyanın ve tarihin yön gösterici metni olarak binlerce akademik, yani geçmiş dönemlerinde ilmi, bilimsel metinlerini kastedebilirsiniz ama halkın yaşadığı metinler budur. Halkın tarihi bu metinler üzerinden ifadesini bulunur. Menkıbeler, kara cümle denir bizde, yani Erzurum halk bilmeceleri. Yani kırk bin atın her bir nalın, her bir atın dört ayağı vardır. Her e, atta, her ayakta bir nal vardır. Her nalda bir dört çivi vardır. Öyleyse kırk bir kırk bin atın nalı mıhı ne eder sorusu tamam gibi. Yani bunlarla büyüdük. Ee, ve ben o gençlikte, çocuklukta bize işte büyüklerimizden intikal eden bu kültürü hiçbir zaman zamanı geçmiş ya da işte benim dışımdaki bir kültür olarak algılamadım. Yani ben Erzurumluyum. Biz o kültür içerisinde ve o aksan ve yöre içerisinde, yani benim mısralarımda görürsünüz kahkaha dolduruyor keyvaniler diye. Keyvani ev kadını demektir. Ev annesi demektir yani, tamam mı? Erzurum'da konuşulur. Yani fenikmek denir mesela, acele etmek. Erzurum'da konuşulur. Anadolu Türkçesidir. Belki Orta Asya Türkçesidir. Ee, bazı Köroğlu Solağı türküsünden bir cümle geçer mesela. Yani Köroğlu Solağı nedir? Onu ayrıca tartışmak gerek, anlatmak gerekir de. Ama bunlar tam folklor değil. Yani folklorun sınırlarında gezinir ama bunlar halkın tarihidir bence. Yani destanlar, efsaneler, mitoslar, e, şiirin kaynağı bu. Şiir bunların uzantısıdır zaten.
Şiir de zaten bu köklerden beslenir.
Şiirin, şiir bu mecradır yani. Tabii ki. Tabii ki.
Hocam bir küçük aramız var. Ee, daha sonra sohbetimiz devam edecek.
Tabii.
Edebiyat Dünyası'na Raftakiler ve Edebiyat Ansiklopedisi bölümleriyle devam ediyoruz. Akabinde hemen Oktay Taftalı ile sohbetimize devam edeceğiz.
Empulsiyon, Olga Tokarczuk, Timaş Yayınları. Nobel ödüllü yazar Olga Tokarczuk imzalı Empulsiyon, okuru bin dokuz yüz on üç yılına Polonya'da bir dağ köyüne götürüyor. Burada şifa arayan hasta bir mühendis, başka ülkelerden hastalarla büyük sorular etrafında konuşmaya başlıyor. Empulsiyon, savaş, siyaset, feminizm ve daha pek çok konu üzerinden genişleyen gerilim dolu bir kitap. Proust Alemi, Mehmet Rifat, Yapı Kredi Yayınları. Marcel Proust'un yaşamında kim kimdir ve roman kahramanlarının modelleri alt başlığıyla çıkan yeni bir Proust kitabıyla daha tanıştık. Proust üzerine birçok kitabı bulunan ve kalemini Proust'u tanımaya, tanıtmaya adamış Rifat bu metinde bu büyük yazarın biyografisiyle kurmacaları arasındaki bağlantılara odaklanıyor.
Selim İleri, Yalnız Evler Soğuk Olur. Everest Yayınları. Her romanıyla kendi külliyatını güçlendiren Selim İleri, bu romanında kendisinden izler taşıyan kurmaca bir yazarı Süha Rikat'i anlatıyor. Süha Bey, kendi kahramanlarıyla yüzleşirken bir yandan da onlarca yılın insanlık ve memleket meseleleriyle hesaplaşıyor. Selim İleri, romanlardan taşan hayatları yine romanda toparlıyor. Hep yaptığı gibi. Aşkar Dergisi. Serbest Edebiyat Dergisi Aşkar, yetmiş sayıdır edebiyatın peşinde yayınına devam ediyor. Bu sayıda Aşkar'ın çizgisini hissettiren şiir, öykü ve söyleşiler var. Osman Özbahçe ve Özgür Ballı ile yapılan bu söyleşiler sadece cevaplarıyla değil, sorularıyla da okurların ilgisini çekiyor. Taarruzname bölümünde ise eleştiri metinlerini görüyoruz. Suyu Arayan Adam, Şevket Süreyya Aydemir. bin dokuz yüz elli dokuzdan beri hep okunan, yakın tarihimizin önemli metinlerinden Suyu Arayan Adam, özünde bir hatırat olsa da tarih, günce, otobiyografi, roman, seyahatname türlerine de temas eden bir başyapıt. Kitap Aydemir'in kendi hikayesi olarak başlar ama devamında bir aydın tipinin sürekli değişen hüzünlü hayatını anlatır. Kitap bu fırtınalı yılların unutulmaz özetidir ve Aydemir'in su gibi akan Türkçesi kitabın bir diğer güzelliğidir. Masal, genellikle halkın yarattığı, hayale dayanan, sözlü gelenekte yaşayan, çoğunlukla insanlar, hayvanlarla cadı, cin, dev, peri ve benzeri varlıkların başından geçen olağanüstü olayları anlatan edebi tür. Bir varmış, bir yokmuş ya da evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Böyle başlar çoğu zaman. Bu bir tesadüf değil, türün özelliğidir. Tekerlemeyle başlayıp tekerlemeyle biten fakat nasıl başlarsa, ne anlatırsa çoğunlukla mutlu sonla biten edebi türlerin en safı masal. Hayal gücü ve insanın anlatma arzusunun kesiştiği bu uçsuz bucaksız büyülü düzlüklerde bazen ejderhalar şatoları korur, bazen kurtlar kuşlar dile gelir, bazen de uçan halılar başka alemlere götürür ucundan tutunanları. Keloğlan, Kül Kedisi, Mercan Kız, Binbir Gece Masalları, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, Ağlayanlarla Gülen Ayva, Zümrüt Anka Kuşu ve dünyanın doğusundan batısına daha niceleri.
Çoğu insanın çocukluğunun süt kokulu masum günlerinde edebiyat olgusuyla ilk tanışıklığıdır masal. Geçtiği zaman ve mekan itibariyle bir sis perdesinin arkasına saklanmış gibi bilinmezliklerle örülü olsa da verdiği evrensel mesajla hep iyiyi, doğruyu, güzeli işaret eder masallar.
Edebiyat Ansiklopedisi bölümümüzü izledik. Edebiyat Dünyası programımız Mahfil'le devam ediyor. Konuğumuz Oktay Taftalı ile söyleşimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam, felsefe profesörüsünüz. Akademik anlamda da bu iş sizin hayatınızın orta yerinde duruyor felsefe. Ama bir yandan da dediğimiz gibi, baştan konuştuğumuz gibi şiir de sizin hayatınızda bir diğer önemli konu. Bu ikisi hayatınızda aynı anda iki akan nehir gibi. Şunu sormak istiyorum. Şiirle olan veya edebiyatla olan ilişkiniz felsefe çalışmalarınızı nasıl etkiliyor? Felsefeyle olan ilişkiniz de şiirinizi etkiledi mi, tesir etti mi? Bunu konuşmak isteriz.
Evet. Şimdi tabii birisi, yani felsefe kavramsal ve zihinsel bir faaliyet. Hele ki metodu itibariyle, yani mantık felsefenin ortasından geçen bir metottur. Ee, sanki sanatın herhangi bir alanıyla örtüşmüyormuş gibi. Çünkü sanat bilgisi genelde sezgi, duyu ve duyum üzerinden iş görürken felsefe kavramsal, yani zihinsel bilgi üzerinden, soyutlamalar üzerinden iş görür. Bunların ikisi sanki birbiriyle çelişiyormuş gibi görünür. Aslında çelişir de ama her ikisinin de cereyan ettiği yer insan ruhudur. Yani insan tinidir. Ee, ve bakın tarihte hem bizde hem başka ülkelerde şair olarak bildiğimiz filozoflar, filozof olarak bildiğimiz şairler vardır. Yani Goethe'yi herkes büyük şair olarak bilir ama Goethe aynı zamanda çok iyi bir filozoftur. Yani Schelling filozof olarak bilinir ama Schelling'in şiirleri de vardır. Ya da bizde Fuzuli şair olarak bilinir ama Fuzuli'nin mantık kitabı, hani bugün için dahi Fuzuli bir mantık bilimcisidir. Mantık bilim üzerine çalışmıştır. Dolayısıyla daha örnekleri çoğaltabiliriz. Yani Nietzsche gibi hem filozof hem şair olanlar. Ama bu tabii benim böyle böyle olayım diye tercih ettiğim bir şey değil. Şiirin de felsefenin de ortak noktası bu dünyada dert sahibi olmak. Dert sahibi olma itibariyle şiire ve felsefeye yönelmiş olduk. Yani ben kendi adıma bunu böyle söyleyebilirim. Çünkü biz felsefede de yani gelen öğrenciye bir derdi olup olmadığına bakıyoruz. Bu bir hobi değildir, bir yaşama kültürüdür aslında felsefe. Yani düşünmek bir yaşama kültürüdür.
Marx'ın bir lafı var. Genelde yapıyorlar ama bilmiyorlar der. Şimdi siz şiiri yazarsınız, yani birçok şair, bırakın şairi, birçok sanatkar, hatta zanaatkar bazı şeyleri yaparlar, çok ustadır. Yani çok usta bir ahçıdır. Şu yemeğin tarifini yap dersiniz, tarif edemez. Yani iyi bir ressamdır. Böyle örnekler dünya çapında da var, bizde de var. Ama yaptığı sanatın kavramsal yanını, yani teoriyasını tarif edemez, ortaya koyamaz. Şart mıdır? Değildir, şart değildir. Ama e, yapıyor ve biliyor olmak felsefenin başlangıç noktasını oluşturuyor aslında. Çünkü bu nedir sorusuyla başlıyoruz. Felsefeye, yani var olan nedir? Felsefenin başlangıç sorusu. Ya da bu nedir diye gündelik hayatta tarif edelim. Şiir nedir diye sorduğunuzda bu size hem bir merak hem bir öğrenme, ne olduğunu öğrendikten sonra da bir bir hayret ve haz olarak geri dönüyor. Şimdi ben felsefeye hasbelkader değil, felsefeye tercih ederek başladım üniversitede. Şiirle tanışmam da eş zamanlı oldu nedense. Ve şiirin çalışılması, yazılması esnasında ben ne yapıyorum, bu nedir diye sorduğumda orada felsefe hep bana yardımcı oldu. Yani e, şu var yalnız, felsefe biliyorsunuz diye çok iyi şiir yazıyorsunuz anlamı çıkmasın buradan, onu söylemek istemiyorum. Ama yazdığım şiir üzerine konuşabilirim. Yani şu var, biz bir de o seksenli yıllarda şu önermeyi önemsedik. Ee, şiir üzerine düşünmek. Yani yaptığınız bir iş, şairsiniz, ressamsınız ya da başka herhangi bir uğraşı içerisindesiniz. Yaptığımız işe, herke, hepimiz kendimize sorabiliriz. Yaptığımız işe e, düşünce olarak ne kadar vakit ayırıyoruz? Yani herhangi bir meslekte çalışıyor olabilirsiniz. Diyelim ki bir e, tekstil atölyesinde çalışıyorsunuz. Ya da diyelim ki işte bir e, endüstri şirketinde çalışıyorsunuz ya da bir yerde yöneticisiniz. Yaptığınız iş hakkında ne kadar düşünüyorsunuz? Düşünce, yani günde kaç saatinizi düşünmeye ayırıyorsunuz? Genel olarak düşünmeyi değil, yaptığınız iş, hayatta onun üzerinde yükseldiğiniz bir uğraşı var. Bütün hayatını, hayatınızı üzerinize kurduğunuz, üzerine kurduğunuz bir uğraşı. Yani ekmek yediğiniz, mesleğiniz, işte çoluğunuzun çocuğunuzun geçimini temin ettiğiniz. Üzerinde ne kadar düşünüyorsunuz? Ben ne yapıyorum meselesi. Dolayısıyla şiirin üzerine düşünmek bizi doğrudan zaten felsefeye çıkartıyor. Yani felsefenin beş ana dalından birisi estetik. Estetik, e, eski Yunanca'da aisthesis kelimesinden geliyor. Duyulur algı demek. Yani duyumlarımın karşıtı. Sanat bir duyum faaliyeti sonucunda algılanabilir, idrak edilebilir. Yani duymamız lazım, işitmemiz lazım, görmemiz lazım.
Musiki ise işitmemiz lazım, resimse görmemiz lazım. Şiirse hakeza zihinde ya da imgelemde canlandırmamız, yani görmemiz, duymamız, yine lisan üzerinden canlandırmamız lazım. Ee, bu dünyaya bakışımızı ve bizim hayatta nerede durdu, durduğumuzu anlamak bakımından ve bunu ifade etmek bakımından önem taşıyor. Felsefe bütün bunları araştıran, cevabını bulur bulmaz bilmem ama araştıran bir disiplindir. Felsefenin ana dallarından birisi olarak estetik. Dolayısıyla ben e, şiirde ne kadar başarılıyım orasını bilmem ama yaptığım başarılı ya da başarısız şiir faaliyetinin ne olduğunu biliyorum en azından. Bunu söyleyebilirim. Felsefe sayesinde.
Ee, hocam çok teşekkür ederiz. Bu Şiir ve Felsefe Merkezi söyleşi için.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Mahfil bölümünde konuğumuz Oktay Taftalı'ydı. Kendisiyle Şiir ve Felsefe Merkezi güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Edebiyat Dünyası yan yolla devam ediyor.
İnternette edebiyat merkezli yayın yapan siteler arasında en köklü ve en uzun soluklu olanlardan biri Edebistan. bir Ocak iki binden beri düzenli olarak güncellenen Edebistan, şiirlere, öykülere, deneme ve inceleme yazılarına yer veriyor. Yazarlarla, şairlerle yapılan özel röportajlar sitenin bir başka öne çıkan yanı. Ayrıca sitenin güncel haberler bölümü de mevcut. Edebistan'ın görsel yönünü Göz Kirası bölümü temsil ediyor. Edebistan'ın arşiv niteliğindeki bir bölümü ise Öykücüler ve Öykü Kitapları Sözlüğü. Sözlükte iki bine yakın öykücü ve beş bine yakın öykü kitabı yer alıyor. Sözlükte öykücülerin özgeçmişleri ve öykü kitaplarının içerik bilgilerine ulaşmak da mümkün. Her bölümü uzman bir editör tarafından yönetilen Edebistan'a bundan sonra da uzun soluklu bir yayın hayatı temenni ediyoruz. Farklı edebi metinlerle ve edebiyatçılarla tanışmak için takip edilmesi gereken bir adres.
Yan yol bölümümüzü izledik. Edebiyat Dünyası Şairin Sesinden bölümüyle sona eriyor. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Yağmur giyerlerdi sonbaharla bir, azıcık okşasam sanki çocuktular. Bıraksam korkudan gözleri sislenir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Hayır, sanmayın ki beni unuttular. Hala ara sıra mektupları gelir. Gerçek değildiler, birer umuttular. Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Yalnızlıklarımda elimden tuttular. Uzak fısıltıları içimi ürpertir. Sanki gökyüzünde bir buluttular. Nereye kayboldular şimdi kim bilir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir.